Herkese merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Didim Hisar Mahallesi'nde kelepir bir villa tanıtmaya geldim. Bakın bu videoyu izledikten sonra hemen arayıp burayı alın, kaçırmayın. Burası kaçmaz. Bu fiyata da bir daha bulmak imkansız. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde dört artı bir alt katlı odası var. Akıllı sistem, otomatik panjurlu. Kendine ait garajı var. Artı güzel bir havuzumuz var. Denize de maksimum bir kilometre, bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Belki bir buçuk bile yoktur. Sağtur plajına çok yakınız. Büyük Anadolu Otel'e çok yakınız. Hisar Mahallesi. Burası Sağtur bölgesi olarak geçiyor. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten ev harika. Birazdan içerisine gireceğiz. Alt katlı odasının olması çok büyük bir avantaj. Fiyatımız ne? Eşyasız sekiz milyon yedi yüz elli bin T L. Eşyalı fiyatı farklı. İçerideki eşyaları da görürsünüz. İsterseniz ona göre de bir teklif alınır ve pazarlığa oturulabilir. Ev çok güzel. Ev çok güzel. Henüz iki yıllık bir villa arkadaşlar burası. iki yıl önce yapıldı. E, acil ihtiyaç sebebiyle satılır. sekiz milyon yedi yüz elli bin T L'ye burada bulmanız imkansız. Bu bölgede fiyatlar on bir on iki milyondan başlıyor. En ucuz yerler on milyon e, ya da üzerinde bir fiyatla e, görebilirsiniz. Onlar da bitişik nizam. Müstakil bulmak zaten imkansız ama burada tamamen müstakil, kendine ait bahçesi bulunan harika bir villa izleyeceksiniz. Fırsatı değerlendirin. Hatta on beş milyona burada e, emsalleri var. Emsalleri aynı metrekarede aynı yapı on beş milyona satılık yerler var. Güzel bir havuzumuz var. Kendine ait park alanı var. Hemen yan bahçeyi gördünüz. Şöyle arka bahçeyi de bir gösterelim. Tabii otlar falan büyümüş. Evde kimse olmadığı için temizlik de yapılmıyor. Alt katta bir tane odamız var. Ayrı mutfak isterseniz belki mutfak kısmını oraya taşıyıp tamamen ayrı mutfaklı bir ev sahibi de olabilirsiniz. Artık bu tamamen size bağlı. Şöyle arka tarafı bir gösterelim. Otlar tamamen her tarafı çevrelemiş. O köşeden gösterirsen çok iyi olacak. Taş duvar yapılmış, klimalar takılı. Klimalar büyük ihtimal kalacaktır. Eşyaya dahil olmaz. Ee, eğer eşyasız alırsanız. Eşyalı alırsanız da dediğim gibi fiyat oturulur, konuşulur. Otomatik panjurlu akıllı sistem, kelepir bir ev sahibi olacaksınız. Girişin üst tarafını saçak gibi kapatmışlar. Çok da güzel olmuş. Yanlarda da taş kaplama var. Şimdi girişte direkt salon mutfağa da girmiyorsunuz. Diğer evler gibi, böyle bitişik nizam evler gibi. Güzel bir koridorumuz var. Bir tane banyo lavabomuz var. Hızlıca gösterelim burayı. Gayet güzel bir banyo lavaboya sahipsiniz burada. Eksik yok aslında. Ufak tefek belki bakımlar yapılabilir. Eksik yok bu evde. Hemen taşınabileceğiniz bir ev. Alt katta bir tane odamız var dedik. Merdivenin yanındaki oda. Hemen orayı da göstereceğiz birazdan. İlk önce salon mutfağa bir bakalım. Bakar mısınız? Dev gibi bir salon mutfağa sahipsiniz. Dediğim gibi eşyalar e, artık opsiyonel. İsterseniz alabilirsiniz. İsterseniz de almayabilirsiniz. Eşyalı fiyatı biraz daha farklı olacaktır. Ne eksik burada? Şurada mesela kabloları bırakmışlar ama spot takmamışlar. İster kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. L E D spot aydınlatmalar var. Televizyon ünitemiz taş kaplama olmuş. Nişin üstünü taş kaplama yapmışlar. İki tane karşılıklı üçlü koltuğumuz var. Mutfak kısmına bayıldım.
Çok güzel bir mutfağımız var. Bence eşyalı almak çok daha mantıklı bu evi. Çünkü her şey kurulu düzen zaten. Ne alırsanız böyle çok daha avantajlı olacaktır. Artı burada bir ada mutfak. Yardımcı tezgah yapmışlar. Ön tarafına birkaç tane bar sandalyesi koyarak çok daha güzel kullanabilirsiniz. Bu fiyatlara yer yok. Bu fiyatlara bu bölgede gerçekten yer yok. Arsa parası maliyeti hesaplayın, şu an maliyetine sahip olabileceğiniz bir yer. Bakın maliyetine sahip olabileceğiniz bir yer. Fırsatları değerlendirmek lazım. Ben her zaman diyorum arsa alın, evinizi kendiniz yapın ama böyle bir ev bu fiyata geliyorsa da kaçırmayın. Bu ev bu fiyata kaçmaz. Hemen şöyle devam edelim. Burada bir odamız var. Tabii odada da eşyalar var arkadaşlar. Burayı çok böyle girip gösteremeyeceğiz ama genel olarak odanın boyutunu bir gösterelim. Şöyle merdiven altı kısmını depo olarak kullanırsınız. Yatak dolap buraya rahatlıkla sığacaktır. Yatak başlığını ona göre ayarlamışlar. Artı geniş bir penceremiz var. Yani bu alt kattaki oda biraz daha böyle e, yukarıya çıkmakta zorlananların kullanabileceği ya da tamamen mutfağı yan tarafa taşıyıp ayrı bir mutfak tarzı da kullanabilirsiniz ama bence bu düzeni bozmamak gerekiyor. Ön tarafımız çok geniş bir yol. Cadde aslında ön tarafımız. Bu sayede aracınızı ön tarafta da park edebileceğiniz yer var. Denize mesafesini zaten drone görüntüsünde göstereceğiz. Ufak tefek elektrik işleri var. Zaten sahibi yurt dışında. O yüzden satıyor arkadaşlar. Gelmediği için satıyor. Ufak tefek elektrik işleri var. Onlar da çok basit aslında. Bu işlerin tamamını biz bir günde hallettirir. İkinci günde buranın temizliğini yaptırır. Üçüncü gün sizi buraya e, taşınır hale getiririz. Devam edelim. Yukarıya çıkalım. Yukarıda da odalarımız var. Merdivenler çok geniş. Bu da gerçekten bu evi daha cazip kılıyor. Şimdi yukarıda üç tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Hepsine sırasıyla bakacağız. Yine yukarıda güzel bir koridorumuz var. Bakın bu fiyatlara bitişik nizam kör cephe yerler satılıyor. Bitişik nizam kör cephe. Hiçbir şey görmüyorsunuz. Önünüzde duvar var. Ama burada tamamen müstakil bir villa sahibi olacaksınız. Gayet geniş bir banyo lavaboya sahipsiniz. Duşakabinin içi de geniş bu arada. Niş yapılmamış ama çok geniş bir duşakabin var. Hatta kare yapılmış. Genelde dikdörtgen olur. Burada Japar marka gömme rezervuar var. Artı bunlar reklam değildir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Gayet güzel. Geniş, ferah seramikler ve bu geçiş çıtaları da kullanılmış köşelerde. Kurutma makinesinin üstüne yerleştirebilirsiniz. Hemen karşıdaki odaya bakalım. Güzel bir oda. İki tane tekli yatak rahatlıkla sığmış. İstenirse karşıya bir dolap ya da bunları tamamen birleştirip çift kişilik bir yatak haline de getirebilirsiniz. Güzel. Yani hiç kimse oturmamış gibi bir şey arkadaşlar burada. Yurt dışında zaten sahibi gelmiş almış. Belki on beş yirmi gün kalmış, sonrasında da çıkmış gitmiş. Tabii eskiden soruyorduk insanlara neden satıyorsunuz diye. Şimdi soramıyoruz. Çünkü dünya ekonomisinin geldiği noktayı siz daha iyi biliyorsunuz. İnsanların ihtiyacı olabiliyor, farklı bir yere yatırım yapma gibi bir durumlar olabiliyor. Bu dönemde artık Böyle fırsat yerleri kaçırmamak lazım. Hemen yan tarafında da yine bir geniş odamız var. Çift kişilik yatak rahatlıkla sığmış. Şimdi dolaplar konulmamış ama istenirse şuraya dolap rahatlıkla sığar. Çok rahat sığar hatta. O kadar güzel ki. Artı bir balkonumuz var. Bu balkona diğer odadan çıkacağız. Ama şöyle genişliğini bir gösterelim. Orada bir avize yerimiz var. İstenirse avize takılabilir. Eksiklerine bakıyorum. Çok şiddetli, sert diyecektim. Şiddetli de yağmur yağdı. Son iki üç gün değil mi? Son iki üç gün inanın her taraf böyle sel aldı götürdü denilebilir. Ee, bakıyorum sağa sola da böyle akıntı falan var mı diye cam altlarına, köşelere. Hiçbir problem de şu an gözükmüyor. Ya bir masraf da bu yağmurlardan sonra çıkmadıysa bir daha buranın size bir masraf açma ihtimali de yok. Uzun süreler burada rahat rahat oturursunuz. Geldik ebeveyn banyolu odamıza. Çift kişilik bir yatak yerleştirilmiş. Dolabı istediğiniz yere koyun. Dolap kullanmamışlar ama dolabı istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Hemen şöyle banyo lavaboya bir bakalım. Sonra odayı daha detaylı gösteririz. Gayet güzel. Şimdi aşağıda bir banyo lavabo gezdik. Yukarıda bir tane genel kullanım gezdik. Burada da bir ebeveyn banyo lavabosu var. Bence güzel. üç tane banyo lavabo var. Yeterli. Ev böyle gerçekten geniş, kullanışlı, bu fiyatlara kelepir. Bu fiyatlara gerçekten kelepir. Genişliğini de görüyorsunuz odanın. Gerçekten dev gibi bir odaya sahipsiniz. Bu genişlikte istediğiniz gibi hareket edebiliyorsunuz burada. Artı tabii ki balkonumuz var. Balkon da geniş. Çok güzel bir balkon var. Şöyle çevreyi de bir gösterir misin? Çevreyi de bir göster. Bakın burada bitişik nizamlar arkadaşlar. Şurada site içerisinde bitişik nizam, dörtlü bitişik nizamları altı buçuk yedi milyondan satıyorlar. Ben size iki yüz elli metrekare arsa içerisinde kelepir bir fırsat sunuyorum. Bence bu fırsatı kaçırmayın. E, çünkü güzel bir ev. Ön tarafımızın cadde olması çok büyük bir avantaj. Çekme payını görüyorsunuz. Ön tarafımızda kocaman bir boşluk var. Aracınızı dışarıya da içeriye de park edebiliyorsunuz. Kapalı garaj haline getirebilirsiniz. Şu an bu bölgenin en uygun fiyatlı, en yeni villalarından bir tanesi. Bence de alınabilecek en mantıklı villası şu an gezdiğimiz villa. sekiz milyon yedi yüz elli bin T L eşyasız fiyatı. Tabii ufak bir pazarlığı olacaktır illaki. E, sonuç olarak pazarlıksız ürün alınmaz. Ama eşyalı eşyasız bunun kararını siz vereceksiniz. Eşyalı olursa fiyat bir tık daha yukarıdan başlar. Ona göre pazarlık yapılır. Eşyasız olursa da e, dediğim gibi bu fiyattan yine pazarlık yapma şansımız mevcut. Neredeydik? Hisar Mahallesi Sağtur mevki olarak geçiyor burası. Büyük Anadolu Otel'e çok yakınız. Yürüme mesafesinde denize gidip gelebileceğiniz bir mesafede şu an bölgenin en mantıklı villası. Bence kaçırmayın derim. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize iyi bakın. Görmek istiyorsanız aramanız yeterli.